En son kaldığımız bab başlığı Babu ehli dari yubeyyetuna. Bir hane halkı veya iç içe haneler bunlar. Bir öbek, yurt, oba gibi. Yubeyyetuna, saldırıya uğradıkları zaman geceleyin, gece saldırısı gerçekleştirildiğinde feyusabul vildanu, bu durumda kadınlar, çocuklar ve zarari, öldürülmesi yasaklanmış olanlar yani, bunlar isabet aldığında ne olur diye İmam Buhari bab başlığı atmış. Beyaten <clears throat> yani geceleyin demiş İmam Buhari, leylen demek olur. Ayette geçen lenubeyyitennehu, ona kesinlikle geceleyin saldıracağız. Hazreti Salih'e saldırıyı planlayanların ifadesinde geçiyor. <clears throat> Leylen beyyete, beyyete leylen, geceleyin saldırdı. Dolayısıyla gece saldırısı olduğu için o esnada karşısındaki kişiyi teşhis edemezse ve on, o bundan yara alırsa, mesela bir kadın yaralanırsa yahut çocuk yaralanırsa, bunun rahatsızlığı söz konusu. Bunu Resulullah'a soracaklar. Okuyalım hadisi, iki bin sekiz yüz elli nolu hadis. Haddesena Ali ibn Abdillahi, bize Ali bin Abdullah anlattı. Haddesena Sufyanu, bize Süfyan anlattı. Haddesena Zuhriyu, bize Zühri anlattı. An Ubeydillahi, o da Ubeydullah'tan. An İbni Abbas'in, o da İbni Abbas'tan. An Sa'b ibn Cessâmete, o da Sa'b bin Cessame'den. Radıyallahu anhum, Allah onlardan razı olsun. Kâle, dedi ki, <clears throat> Marra bi en-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bana uğradı. Bil ebvâi, ebvâda, ev bi veddâne yahut Veddan denen yerde. Ve su'ile an ehli'd-dâri yubeyyetûne. Orada Bir yurt halkından, dediğim gibi bunlar iç içe evler, dar dediğimiz, oba gibi, evet. <clears throat> Minel müşrikine, müşriklerden oluşan bir yurt, bir oba, bir hane, e, hanelerden müteşekkil, dar. Buraya saldırı yapıldığında, yani savaş durumunda tabii, harp hali varken aralarında, çünkü Cenab-ı Hak savaşanlarla ancak savaşmayı emretti. وَقَاتِلُوا فِي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ. Yoksa aralarında barış bulunan, ki Resulullah'ın da müşriklerden bir dönem müttefikleri vardı. Hatta onlar uğruna başkalarıyla, başka müşriklerle savaşa, söz gelimi fethe yöneldi. <clears throat> Arada harp hali varken saldırı esnasında فَيُصَابُ مِنْ نِسَائِهِمْ وَذَرَارِيهِمْ, onların kadınlarından ve zürriyetlerinden, çocuklarından isabet alırsa ne olur? Yani günaha girmiş olur muyuz? Bunu istemsiz bilerek yapmış olmuyoruz diye sormuşlar. Kâle, Resulullah da onlara, onları rahatlatmak adına hum minhum demiş. Onlar da onlardandır. Yani <clears throat> normalde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaş durumunda bu savaşın fiili unsuru olmayan kadınlar, ondan sonra çocuklar, bunların katledilmesine dair, katledilmemesine dair, bunlara ilişilmemesine dair yasaklaması var. Bu yasaklamasının etkisiyle ve bu sebepten böyle bir soru soruluyor. Yoksa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yani kadın, yaşlı, çocuk e, rahatlıkla katledebilirsiniz gibi bir ortamları olsa zaten kalkıp da böyle bir soru sormazlar. Yani geceleyin bazen savaş esnasında saldırdığımızda karşımıza çıkan karaltının erkek mi, kadın mı, çocuk mu olduğunu anlayamadan e, hücum etmiş olabiliyoruz. Nedir burada durum biz <clears throat> diye sormuşlar. Resulullah da onları böyle bir durumda rahatlatmış. Hum minhum, onlar da onlardandır demiş. وَسَمِعْتُهُ يَقُولُ, ve işittim ki Resulullah demişti ki la hima, bu başka bir zaman işittiği bir şeyi buraya eklemiş ravi. Demiş ki la hima, koruma yok, yani dokunulmazlık yok, illa lillahi teala ve li rasuli, ancak Allah azze ve celle ve Resulü için.
<clears throat> O bakımdan böyle bir üstün, dokunulmaz bir durum söz konusu değil ama bilerek katledemezsiniz, bilerek ilişemezsiniz. Fakat bilmez bir durumda, farkında olmadığınız bir durumdaki e, neticeleri demek ki böyle karşılayacaklar. Bu bugünlerde daha çok yaşanıyor. Yani bugünkü harp sisteminde daha çok bu türden durumlar olabiliyor. Söz gelimi e, saldırı gerçekleştiriliyor. Yukarıdan bomba atıyorlar mesela uçakla. Bu bomba bazen istenmedik bir yere düşebiliyor. Hatta aşağıdaki e, unsurlar da kendilerini koruyabilmek için sivil yerlere gizlenebiliyorlar. Yani füzeyi götürüp mahalle arasına mesela koyuyor. Yani görülemesin, bulunamasın, düşman bunu fark edemesin, oradan saldırıyor. E bu tarafta o füzeyi tespit etmek, teşhis etmek, onu vurmak için çaba harcıyor. E, mahalle arasında, sivil yerleşimin ortasında bir hedef. Bunu isabet ettiremezse şayet bakmışsın bir haneyi vurmuş olabiliyor. Veya yanlış istihbaratla yine sivilleri vurmuş olabiliyor. Yani bu türden müminlerin başına gelirse ne olacak? Yüzde yüz kesinlikle sivil unsur yok noktası her zaman imkan olmayabilir. <clears throat> Hiçbir askeri kapasite bunu sizin her hamlenizde size sağlamayabilir. Bu eğer kadınlara, ondan sonra çocuklara ilişmeyeceğiz, düşman unsurlarının sivil boyutunu gözeteceğiz, elbette bunu gözeteceğiz. Birazdan okuyacağımız hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu emrediyor. Ama bu gözetmeyle savaşta bir e, sonuçta mücadele e, durumu, oradaki zafiyetiniz, gecikmeniz, ondan sonra bu türden bir oyalanmanız bu kez sizin savaş noktasında kayıplarınıza yol açabilir. Bu kez düşmanın üstün olmasına yol açabilir. O bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu hususta hala ya biraz yine dikkat edin, işte karaltıyı seçemez misiniz o arada gibi bir şeye hiç girmemiş. Madem ki gece, madem ki fark edemiyorsunuz, direkt bir üst bakış açısı, başka bir bakış açısına çevirmiş olayı. Hum minhum demiş. Onlar da onlardandır. Yani demek ki müminlerin bu husustaki hassasiyeti Bir yere kadar, o da bile bile kadınlarını, çocuklarını öldürmeme.
Soykırım bunu kastediyor.
Evet, yani sivil unsurları doğrudan savaşmayan unsurları, işte kadınlar, çocuklar, yaşlılar gibi katletmeme. Bunu bilerek yapmayacaksın ama bunun dışında bu hassasiyeti savaşta herhangi bir zafiyete dönüşmesine fırsat vermeyecek bir biçimde ön almış Allah'ın Resulü. Burada hum minhum'dan gayrı bir şey kullanaydı, bizim açımızdan kıyamete kadar savaşlar hep büyük bir sıkıntı, problem olurdu. Hele hele bugünün savaşları. Yani orada işte kadınlar da bulunabilir. O zaman bu bombayı atamayız. O zaman şurada olabilir. Yani biz bunu bilmiyoruz. Biz orayı askeri bir hedef olarak özellikle amaçladık. Elimizden gelen istihbari bilgiyi oluşturduk. Hedefi de en iyi yakalayan silahları yapmaya çalıştıksa, yani yüzde bir ihtimal, iki ihtimal, beş ihtimal başka bir şeye dönebilir korkusuyla bu silahı atmayacaksanız bütünüyle küffara teslim olmanız lazım. Çünkü onun bu hususta hiçbir kaygısı, endişesi yok. Denk gelirse gelir, denk gelmezse ölen Müslümanlar iyidir. Müslümanın en iyisi ölüsü <clears throat> yaklaşımında olan bir adam. Yani hastaneyi vuruyor, hiç etrafta askeri unsur yok. Pazar yerini vuruyor, hiç askerde etrafta bir şey yok. Yani onlar da yanlış yaptıkları zaman olabilir yani gayri ihtiyari ama onların böyle bir rahatsızlıkları yok yani. Biz öldürdük de doğrudan seve seve keyifle bugün işte bu adam gider ayak bir sürü affetti onlardan. Doğrudan hedef alıp çarşı, pazar, ulu orta zevkine, nişan zevkini yaşamak için canlı hedef gibi e, kullandıkları işte bu Irak sahasında yaşandı. Çünkü kafirin bir dini imanı yok ki bir vicdanı Allah Azze ve Celle'ye karşı bir muhasebesi olsun. Ama müminlerin durumu böyle. İşte Resulullah'a bu soruyu sordurtan düşünce, ortam da bu. Çünkü biliyorlar ki bunu yapmaları yasak. Bile bile bunu yapamazlar. Ama dediler ki ya Resulallah gece oluyor. Saldırı, savaş bazen gece devam ediyor. E saldırmak durumunda kalıyoruz. Saldırıya uğradığımızda, karşılık verdiğimizde yine arada bir çatışma devam ediyor. Karanlıkta seçemiyoruz. Karşımızdaki her e, dik duran neyse saldırabiliyoruz.
Ne olur diye sorduklarında Allah'ın Resulü böyle cevap vermiş ve ben bu ifadesini çok e, yerinde buluyorum. Çünkü bundan ayrı ikircikli, hala böyle biraz şey kalan bir ifade kullansaydı, inanın müminlerin kıyamete kadar e, eli kolu bağlanırdı, savaşamazdık.
İnsanlar.
Hele bugünkü dünyadaki bu toplu savaş modelinde, yani birebir savaşmıyorsunuz. Savaşlar artık toplu gerçekleşiyor. Hedefler e, bir şehir bombalanıyor.
Bir şey.
<clears throat> Peki, ama yine bu özenin etkisi müminlerde devam edecek. Müminler hala kafirler gibi ya at şehrin neresine denk gelirse denk gelsin. Yani öyle demeyecek. Hedef seçmede, itinada, özende, sivil unsurlardan kaçınmada yine müminlerin e, durumu apayrı olmak durumunda.
Hocam Japonya'ya atılan o bomba orada hala o bitmiyor. Kaç yıl olmuş? Bir sürü insan ölmüş. Aşağıda yani böyle
Bu anlamda nükleer silahlar yani asla kullanılamaz gibi gözüküyor, değil mi? Çünkü hiç hedef seçemiyorsunuz yani nükleer silahta. Bütün orada bulunan kadınlar, yaşlılar, siviller de artık ölüme mahkum oluyorlar yani.
Nükleer ve biyolojik.
Ve, ve biyolojik silahlar. Ama ben yine de bu konuda şöyle düşünüyorum. Silahlar sadece öldürmek için değildir. Silahlar bir o kadar da karşı silahı caydırmak içindir, dengelemek içindir. Dolayısıyla birileri bazen yazıyor bana, ben sık sık nükleer güç olmalıyız fikrini savunduğum için, işte hocam Müslümanlıkta böyle bir şey olur mu? Ben asla nükleer güç kullanmayı savunmuyorum. Ama nükleer karşı tarafın, düşmanın nükleer gücünü dengelemek zorundasınız. وَأَعِدُّوا, yanı başınızda İsrail var ve son derece e, iyi düzeyde bu anlamda ve inkar edilmiyor. Nükleer başlıklı füzeleri var. Çokçana hemen dibinizde ve menzilindesiniz siz onun. Bütün İslam coğrafyası. Çünkü merkezimizde, yani çıbanbaşı içimizde, ortamızda. O bakımdan Müslümanların şu anda behemahal evvel emirde yapması gereken şey bu gücü dengelemek. Bu gücü sen dengele ama e, kullanmaya sen azmetme. Fakat gördün ki karşı taraf azmediyor, kullanıyor. Ne yapacaksın? Deminki çaresizliğe geldik. O zaman e, kullanmak zorunda da kalabilirsin. Ama evvel emirde caydırmak, dengelemek ve a'iddu lehum mastata'tum min kuvvetin. Kuvvet namına ne varsa diyor Cenab-ı Hak, hazırlayın emri gereği müminler açısından demiyorum farz-ı kifayedir falan. Doğrudan yapmaları gereken farzdır. Cenab-ı Hakk'ın emridir. Düşman üst bir kategoride silah keşfetmiş, başarmış. Sen buna karşı e, gaflette e, ve umursamaz bir tavır içerisinde kalamazsın. Devam edelim e, şimdi. وَعَنِ الزُّهْرِيِّ aynı rivayete ennehu semi'a Ubeydallahi Ubeydullah'tan işitmiş, yani İbn Abbas'ın, o da İbn Abbas'tan. Haddetena as-Sa'bu fi'z-Zerariyi. Diyor ki bize As-Sa'b hadisi Zerari konusunda verdi. Yani orada vildan geçmiyordu. Başka bir ravi aynı hadisi anlatırken biz duyduğumuzda sadece zürriyetler vardı. Bize Sa'b bin Cethame, yani sahabi ravi, bize anlattığında kadınları duymamıştık diye bu ayrıntı var. Kana Amrun yuhaddithuna, bize Amr anlatırdı an İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'dan, anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, o da Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den. فَسَمِعْنَاهُ مِنَ الزُّهْرِيِّ, biz de Zühri'den duyduk. Kâle dedi ki أَخْبَرَنِي Ubeydullahi, bana Ubeydullah haber verdi. An İbn Abbas'in, o da İbn Abbas'tan. Ani Sa'bi, o da Sa'b'dan. Kâle dedi ki hum minhum, onlar da onlardandır. وَلَمْ يَقُلْ كَمَا قَالَ عَمْرٌ, yoksa Amr'ın dediği gibi hum min âbâihim. Amr'ın rivayetinde hum minhum değil de hum min âbâihim şeklindeymiş. Onlar da atalarındandır ifadesi. Ee, burada hum minhum, onlar da onlardandır. Bunlar hadisçilerin ayrıntılardaki hassasiyetlerinin farklı tariklerde ama illaki ifade edip belli etmek istiyorlar. Farklı bir sonucu, anlamı bu ayrıntının olur da. Çünkü Resulullah'ın belki de hum min âbâihim dedi, belki hum minhum dedi. Bunun bir farkı olacaksa sonrakilerin nazarında bu bilgiyi onlara kadar ulaştırma sorumluluğunda hissediyorlar kendilerini. Çünkü Resulullah dedi ki duyduğunuz gibi ulaştırın, فَرُبَّ مُبَلَّغٍ اَوْعَى مِنْ سَامِعٍ. Bakarsın kendisine ulaştırılan burada duyandan daha kavrayışlı olabilir.